Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. 11. sınıf çalışmalarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. 1. ünitedeydik. 1. ünitemizin adı trigonometri. Test 7'ye kadar geldik. Burada kazanımımız var. Kazanımımız ne? Sekant ve kosekant fonksiyonları. Şimdi bakalım bu fonksiyonlar neymiş ve ne işimize yarayacakmış. Şöyle dikkatini de dağılmaması için şu soruları kapatalım. Falan fişmekan HOK açısı alfa olmak üzere birim çember üzerine K noktasından çizilen teğetin. Dikkat et. Birim çember burası. Bu noktanın x'i nedir? Yere indirdiğimizde bu aradaki açının kosinüsünü verir. Buraya indirdiğimizde sinüsünü verir. Burada da görülüyor zaten. Bu noktadan T çizildiği zaman bakın böyle güzel. Tamam. L noktasının apsisini alfa açısına sekant edinir. Bir defa bunlar eksenlere şurada şurada değecek ya. Şu uzunluk aradaki açının sekantı, bu da kosekantı. Şu mantıkla tutabilirsin aklına. Normalde bu kos ekseni ya. Baş harfi değişiyor. S'ye dönüyor. Sinüsten mantığa gelsin. Sekanta. Burada normalde sinüs ekseni S değişiyor. Kosa geliyor. Kosekant ekseni. Peki güzel. Tamam. Bu mantığı aldık. Benzerlik yazıldığında şöyle söyleyelim. Şu üçgenlerde benzerliği uyguladığında karşına çıkacak şu pratik yol var. Sekant 1 bölü kosinüse eşittir. Kosekant da burada verelim. Kosekant da 1 bölü sinüse eşittir. Aklında kalması için şöyle yapabilirsin. S C'ye dönüyor. C S'ye dönüyor. Bir defa sekant fonksiyonu 1 bölü kosinüs ya. Aşağıyı tanımsız yapmaması için kosinüsü tanımsız yapan değerleri yazamıyorum. Burada kosinüs fonksiyonunu tanımsız yapan değer sekant fonksiyonu da tanımsız yapıyor. Kosinüsü ne tanımsız yapıyordu? 90 yazamıyordun. 90 ve üstüne 180 ekleye ekleye gidiyorduk önceki derslerimizde. 270 falan falan yazamıyordun. Dikkat edersen yaz, kosinüs 90 0 tanımsız yapar. 270 tanımsız yapar. Kosekant fonksiyonunda 1 bölü sinüs x'tir. Burada sinüs x'i tanımsız yapan değerler kosekant x'i bazen böyle yazılır. Bazen de CSC diye yazılır. Bunları tanımsız yapıyor. O zaman sinüsü 0 yapan değerler nedir? 180 ve katlarıdır. 0 da dahil 0, 180, 360 yapamaz. Bu bilgileri aldık. Sorulara geçmemiz gerekiyor. Şimdi bakın. Verdiğimiz bilgilerde yok gibi görünen ama tam içinde bulunan bir soru. 1. Fx kosekant x ise fx fonksiyonunun değeri hangisi olamaz? Bakıyorum. Kosekant x neydi arkadaşlar? 1 bölü cs'ye dönüyor da sinüs x. Şimdi yorumlamaya başlıyorum. Sinüs x dediğim değerler neydi arkadaşlar? Ben biliyorum ki bir açının sinüs değeri her zaman eksi 1 ile 1 arasında.
O zaman bu 1'den büyük olsaydı ne olurdu arkadaşlar? Bakın 1'den büyük olsaydı 2 olsaydı 1 bölü 2 olurdu. 1 bölü 3 olurdu. Demek ki bura 1'den büyük olamayacağına göre, yukarıda 1 olduğuna göre burası hiçbir zaman 1'den küçük bir sayı olamaz. Hep büyüktür 1'den olacak. En kötü sinüs x 1 olur. 1'e eşit olur. 1 bölü 1'den 1 olur. 1 ve 1'den büyük olacak. 7 bölü 6 1'den büyük olabilir. 6 bölü 5 1'den büyük. 5 bölü 4 1'den büyük. 4 bölü 3 1'den büyük ama 1 bölü 3 1'den küçüktür. O zaman 1 bölü 3 olamaz. 1 Edirne. Hemen 2'ye yol alalım arkadaşlar. Sansürlemiştik. Sansürü kaldıralım. Yaklaşalım. Bana diyor ki alfa 0 ile pi bölü 2 arasında 0 ile pi bölü 2 aralığını severiz. Çünkü hepsinin işareti artıdır. Bu bize kolaylık verir. Şimdi şöyle düşünelim. Tanjant alfayı yazarım. Kotanjant alfanın karesi kotanjant alfa çarpı kotanjant alfa demektir. Eşitmiş 4 bölü 3'e. Buraya kadar güzel. Ben biliyorum ki şart şu ama aynı açı olacak. Aynı açının kotanjantıyla tanjantının çarpımı ne oluyor? 1 oluyor. Çarpımda da zaten etkisiz. Kotanjant alfa 4 bölü 3 oluyor. Şimdi gelelim buraya. Dik üçgenimizi hemen çizelim. Alfamız nere olsun fark etmez. Şurası olsun. Alfa. Kotanjant nedir? Komşu bölü karşı. Komşuda 4 varmış hemen alfanın komşusunda. Karşısında 3 varmış. 3, 4, 5'ten bunu da zaten net şekilde görüyorum. Ne istiyor benden? Sekant alfayı istiyor. Şuradan kurtulalım. Sekant alfa nedir? 1 bölü kosinüs alfa eşittir 1 bölü kosinüs alfa. Alfanın komşusu bölü hipotenüsü. 4 bölü 5. Bir kesirli ifadenin üstünde 1 varsa ne yapıyorduk? Onu takla attırıyorduk. 4 bölü 5, 5 bölü 4 olarak sonuç olarak elimde kalıyor. Yani 2 Adana. 3'e gelelim. Şöyle biraz uzaklaşmakta fayda var arkadaşlar. Şöyle yapalım. Allah'ım. Tamam. Bir ABC üçgeni veriliyor falan fişmeken diyor. Ondan sonra hangileri doğrudur diyor. Hemen ABC üçgeni çizmem gerekiyor. Üçgen çizerken şu aklında bulunsun. AB BC'ye dik demiş. İki defa yazılan hangisi ise o köşedir. Tamam mı? Dikliği oluşturan 90 derecenin bulunduğu yerdir. Şimdi A bura, B iki defa olduğu için buraya yazıyorum. AB bu, BC de bu, birbirine dikmiş. AB 5'miş, tamam. BC 12, E5 12, 13 üçgeninden buranın 13 olduğunu bulmak zor değil. Güzel. Başka ne bilgi var? ACB açısı alfaymış. ACB açısı neresi? Şurası arkadaşlar. O zaman şuraya da alfa diyorum ve değerlendirmelerime başlıyorum. Sinüs alfa 5 bölü 13 mü? Alfanın sinüs nedir? Karşı bölü hipotenüs. 5 bölü hipotenüs 13. 5 bölü 13 doğru. Hangisi doğrudur diye 1 olacak. 1'in olmadığı şıkları attım bile. Peki güzel. Bunu yaptık.
Tanjant alfa. Alfanın tanjantı karşı bölü komşusu. 5 bölü 12. Bu da doğru. 2 de olacak. 2 normal ışıkları da açalım. Sekant alfa. Hemen yanına yazalım. Sekant nedir? 1 bölü kosinüs alfa eşittir 1 bölü kosinüs alfa komşu bölü hipotenüs. 12 bölü 13. Bir kesirli ifadenin üstünde 1 varsa takla attırıyorduk. 13 bölü 12. Ama bu da doğru çıktı. Üçünün de doğru olduğunu görüyorum. 3 Edirne. Peki zaten sadeleşme sorularında bu da sana bir bilgi, hatırlatma daha doğrusu. İlk defa bu soruyla karşılaşıyorsan. Sekant, kosekant çok kullanılır. Bunları yani sadeleşme sorularının sonucunda senin elinde çoğunlukla hepsini sinüse çevir, kosinüse çevir, sana bir değer çıkar. Bakalım yazalım tek tek. Tanjant nedir? Sinüs x bölü kosinüs x eksi burada sinüs x var. Bölü sekant 1 bölü kosinüs x'te eksi 1 var. Tamam, şurayı kaldıralım. Buraya işlemlerde lazım olabilir. Güzel, devam edelim. Şimdi dikkat edin. Burada paydada 1 var ya, bunu da kosinüs x'ine genişletelim eşitlenmesi için. Sinüs x eksi sinüs x çarpı, şöyle düzeltelim. Sinüs x çarpı kosinüs x bölü paydaları kosinüs x'te eşitlendi. Zıt. Burada da payda eşitleyelim. 1 eksi kosinüs x oldu. Bölü kosinüs x. Zaten kosinüs x'ler birbirini götürdü. Yukarıda bu kaldı. Aşağıda bu kaldı. Yukarıyı da sinüs x parantezine alayım hemen. Sinüs x parantezine alırsam 1 eksi kosinüs x kaldı. Bölü aşağıda da 1 eksi kosinüs x var. Çarpı 1 var gibi düşün. Allah'ım bu da gidiyor. Bu kadar uğraştıktan sonra bu kadar sade cevap olmamalıydı. Cevabımız sinüs x, yani 4 Adana. 5'e geldik. Evet. Ne diyebiliriz? Şimdi dikkat edin. Sekant kare x. Hadi şöyle bir tanımlama yapalım. Bu da formül gibi aklında kalsın. Pek kullanmayacağını bildiğim halde. Sekant yapalım. Sekant kare x. Sekant neydi? 1 bölü kosinüs x'in karesi değil miydi arkadaşlar? Evet. Tamam. Öyle mi desek? Hadi öyle demeyelim. Şöyle diyelim arkadaşlar. Ters çözümden gidelim. Hadi. 1 artı tanjant neydi? Sinüs bölü kosinüs karesidir. Sin kare x bölü kos kare x bölü sekant neydi? 1 bölü kosinüs x'ti. Karesi de 1'in karesi 1 bölü kosinüs x'in karesi de kos kare x. Eksi kosekant neydi? 1 bölü sinüs x'ti. Karesini almıştım. 1'in karesi 1 bölü sinüs x'in karesi sin kare x. Bölü 1 artı kotanjant x nedir? Kosinüs x bölü sinüs x. Tamam mı? Onu bir daha yazmak yerine payda eşitlerim. Sin x artı kosinüs x bölü sinüs x. Şimdi Bir defa şurada paydayı değiştirelim arkadaşlar. Şununla şunu çarpalım. Uzatmayalım. Bir yerine cos kare x yazalım. Payda eşitlendi. Alt tarafta da bunlar olduğuna göre birbirini götürecek. Burada ne kaldı? Sin kare x artı cos kare x kaldı. Böyle 1 var çünkü aşağısında. Eksi. Şimdi şurayı şurada yapıp yerine yazalım. Birinciyi aynen yaz. 1 bölü sin kare x. Tamam. Burada bir hatamız oldu arkadaşlar. Kotanjant kare x, cos kare bölü sin kare x payda eşitlemelerini yanlış yapıyoruz. Buna dikkat edelim. Payda eşitlemeyi yanlış yaparsan hepsi gider. Bu da bunu götürdü. Ne kaldı? Gerek kalmadı. 1 bölü sin kare x artı cos kare x. Ben biliyorum ki aynı açının sinüsünün karesine kosinüsünün karesinin toplamı 1. Eksi 1 bölü aynısı burada da var 1. 1 eksi 1 beni sıfıra götürüyor arkadaşlar. 5 Denizli. Şimdi bu formülasyonu her şeye uygulamaya çalışıyor öğrenciler. Yanlış. Tek şartı var. Anlatayım. Bir fonksiyon var fx. Sinüs x'in bir katı kosinüs x'in de bir katının toplamından oluşuyorsa arada eksi de olabilir. Önemli değil. En büyük değer nedir biliyor musun? En büyük değer şu a en büyük ve en küçük değer a ve b'ye bağlı olur. Bunları karelerini topla. Kök içine al en büyük değer. Aynısının başına bir eksi getir en küçük değer. Burada de çok böyle dikkat çekecek, sazanlamaya düşecek kısım şu. Sinüs x kosinüs y dersi olmaz. Şuradaki değişkenler yani açılar aynı olacak. Tamam mı? Buna dikkat et. Hemen bunu soruda uygulayalım. Bir sonraki sorumuz da zaten o sazanlama ile ilgili bir soru. Aynı mı? Aynı. O zaman o fonksiyonu uygulayabilirim. En küçük değerini bulayım. En büyük değeri bulayım. Zaten aradaki tam sayıları soruyor. Tam sayı demese zaten sonsuz tane arada değer vardır. Şimdi kökü çekiyorum. Sinüs ve kosinüs x'in önündeki sayıların karelerini alıp toplarım. 4'ün karesi 16, eksi 3'ün karesi 9. Kök 25 5'tir. Bu en büyük değerdir. Eksilisi de en küçük değerdir her zaman önüne eksi atınca. En küçük tam sayı değeri eksi 5, eksi 4 nokta nokta, eksi 1, 0, 1 nokta nokta 5'e kadar. Kaç değer var? 5 burada. 5 de burada 10. 0 da unutma. 11 tane değer olduğunu görebiliyoruz. Bu ifadenin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır dediğinde bu sinüs x, bu kosinüs y. O zaman ben şöyle düşünürüm. En küçük değeri bulayım ilk önce. Sonra da en büyük değeri bulayım. Bakayım aralarında kaç tane tam sayı değeri çıkacak arkadaşlar. Şimdi dikkat et. Ben bunun tamamının en küçük olmasını istiyorsam bunu negatif isterim. Bunu da negatif isterim. Bunun negatif kalması için sinüs x pozitif olmalı. En büyük sinüs x de 1 olabilir. 1 yazarım. Bunun negatif olmasını istiyorum. Bu pozitifse kosinüs y'yi negatif bulurum. Bir açının kosinüs değeri en küçük eksi 1 olabilir. Eksi 1 ile 4'ü çarp eksi 4 artı 1 artı 3'ün eksi 1 çarp eksi 3. Eksi 7 en küçük değer olabilir.
Tamam, en büyük değerini bulmak istiyorum. O zaman ikisinin de pozitif olmasını istiyorum ki en büyük toplamları da pozitif olsun. Bu eksi 4 ise sinüs x de negatif olsun ki çarpımları pozitif olsun. Sinüs x en küçük eksi 1 olabilir. Yani eksi 0,1 de olabilir ama ben daha da büyütmek istiyorum eksine çarptığımda bir daha büyümesi için. Bunu pozitif olmasını istiyorsam 1 seçerim. Eksi 4 ile eksi 1'i çarp artı 4 ile 3 ile 1'i çarp 3. 7. En büyük değeri de 7. Eksi 7'den eksi 1'e kadar değerler alır. 0 alır, 1 alır, 7 alır. 7 değer burada, 7 değer burada, 1 de burada, 7, 7, 14, 1 daha 15 tane farklı tam sayı değeri alabiliyor arkadaş. 7 Edirne. Hemen şuraya gelelim. 8'e gelelim. Şimdi sorunun içindeki şuraya takıldım ilk ben. Bak şu ve şuna dikkat et. İki kare farkını göreceksin. Bak sinüs üzeri 4x nedir? Sin kare x'in karesi. Karenin karesi 4. kuvvetidir. Bu da cos üzeri 4x nedir? Cos kare x'in karesi. Bak şimdi x bunları sadece düzenliyorum. Şu ikisini sonradan işleme katacağım. Bir düzenleyeyim. Gözümle görünür hale gelsin. İki kare farkı değil mi? Evet. İlk önce ne yapıyorduk? Farklarını alıyorduk. Farklarını al. Sin kare x eksi cos kare x. Sonra da toplamlarını al. Sin kare x artı cos kare x. Bak. Bu zaten bir. Çarpımda etkisiz, bunu sildim. Bak düzenledim. En düzenlenmiş hali bu. Paranteze gerek kalmadı. Bakın düzenledim bu ifadeyi. Sonra diğerlerine getirip bu işlemin içine katayım. Çünkü bozamam. Eksi cos kare x eksi 3 tane sin kare x. 3 sin kare x'ten pardon 1 sin kare x'ten 3 tane çıkardım mı? Eksi 2 sin kare x. Eksi cos kare x. Eksi cos kare x. Eksi 2 tane cos kare x. Eksi 2 parantezinde sin kare x artı cos kare x kaldı. Eksi 2 çarpı bunun değerinin ben 1 olduğunu baştan öğrendim zaten. Çarpımlarından eksi 2 gelir arkadaşım. 8 Bursa. Wow, sorudan uzaklaşalım. 9'da bana diyor ki falan fişmekan bir çember verilmiş, şekil üstünde görüyorum zaten. Bunların ne olduğunu bana söyle diyor. Şimdi gelelim yorumlamamıza. TDB yayı diyor bak. TDB yayı. Yay işareti üçgen gibi göstermemiş, dikkat edin. Burası yay demektir, böyle bükümlü. Bu yayın ölçüsü alfaymış. Ben şöyle bir bilgi hatırlatayım sana. Bir çemberde şöyle diyelim. Çemberde şurası merkez olsun. Merkez açı gördüğü yaya eşittir. Diyelim şu kadar bir yay gördü. Burası 36 derece. O zaman burası da 36 derecedir. Bu yayı gören açı neresi? Şurası.
Tamam mı? Güzel. Bu yay alfa derece ise şurası da alfa derecedir. Bu bilgiyi aldık, tamam ettik. Çemberde bir bilgi daha var. Onu da bilmen gerekiyor bunu yapabilmek için arkadaşım. Çembere bir diyelim bir T çizilmiş böyle. Merkezi aldın. Burası da şurası da merkez olsun. Merkezi teğetin değdiği yere getirdin mi? Burası dik kesişirler arkadaşlar. O zaman bunun da dik olduğunu biliyorum. Bu bilgiler zaten sorunun gidişatını belirleyecek bilgiler. Şimdi AT uzunluğu. Zaten bu birim çember o veriliyor. Bakın arkadaşlar yukarıda ezberden gitmeyelim. Birim çember diye yazmış. Birim çemberse yarıçapı 1'dir. Yani burası 1'dir. Güzel. AT uzunluğu M olsun. Ben burada kotanjant M'yi kullanırsam kotanjant alfa şu üçgende. Kotanjant alfa nedir? Karşı, komşu bölü karşı. 1 bölü M. M'yi arıyorum ben. Değil mi arkadaşlar? Evet. Komşu bölü karşı. AT, AT tamam. Komşu bölü karşı. İki tarafı da takla attır. Yani kotanjant dediğim şöyle. Heh. 1 bölü M M'dir. Kotanjantı takla atmış hali de tanjanttır. Tanjant x. M neydi? AT. AT. Yani bu tanjant x'miş. Ezbere gitmeyelim, yazalım. Tanjant x artı OA'yı arıyorum. Buna da ne diyeyim? Şimdi bunun komşusunu biliyorum. Karşısı, hipotenüsünü biliyorum. Ne yaparım o zaman? Kosinüs alfa. Komşu bölü karşı 1 bölü n. Takla attır. N. Öyle değil mi? Evet. Çok güzel. 1 bölü n. Bunu takla, kosinüsün takla atmış hali de 1 bölü kosinüs x. Tamam mı? Bunu da buldum. N'yi de buldum. O A dediği de bu. Tanjant x'i de sinüs x bölü kosinüs x diye yazalım. Daha kolay olsun. Aynısıdır. Çarpı 1 eksi sinüs alfa da yazıyor. X nereden çıktı? Hep alfa ile uğraşıyoruz. Sinüs. Buraya da alfa yazalım. Şimdi paydalar eşit zaten. Bak adım adım gidiyorum. Paydalarını kosinüs alfa da eşitledim. Zaten eşit. Kosinüs alfa. Sin alfa artı 1 yerine 1 artı sin alfa yazarım. Aynı şey. Yer değiştirme toplamada değiştirmez kuralı. Sadece görmen için böyle yaptım. Bununla bunu çarptım mı iki kare farkı. Bak 1 artı sin A, 1 artı 1 eksi sin A alfa. Birincinin karesi eksi ikincinin karesi sin kare alfa. Bölü kosinüs alfa. Şimdi şurada devam edeceğim. 1 eksi sin kare nedir? Kos kare alfadır arkadaşlar. Bölü kosinüs alfa. Kos kare alfa kos alfa çarpı kos alfadır. Bölü kos alfa cırt cırt biri gider. Elimde benim kos alfa değer olarak kalır. Adana.
Son sorumuz mu? Evet. 2018 AYT'de çıkmış bir soru. Aşırı zor olmamakla beraber yani AYT'de çıkması güzel bir soru. Uygundur o sınava. Öyle diyebiliriz arkadaşlar. Evet. Şimdi şöyle yapalım. Bilgilerimizi koruyalım. Aşağıda o merkezde yarıçapı bir birim olan yarım çember. Yarıçapı 1 ise bura 1. Şuranın tamamı da 1'dir. Kullanacağız bunları. Falan fiş mekan yarım çember üzerine bu ifadenin değerini soruyor. Bir defa birim çember mantığını düşün. Ne demiştik birim çemberde? Şöyle çizelim. Birim çember şöyle şöyle diyelim. Şunu değiştirelim. Diyelim şu kadar açılık bir değer aldın. Nokta getirdim birim çember üzerine. Bunu aşağı indirdiğinde şu uzunluk o açı neyse alfa ise kosinüs alfa. Şuraya indirdiğinde de sinüs alfa oluyor. Bu mantıkla burası x ise burası kosinüs x. İndirdiğin zamanki şu uzunluk sinüs x'tir. Aynısı karşısında var zaten. Buna sinüs x yazarım. Sin kare x kos kare x eşittir 1 buradan çıkıyor zaten. Buranın tamamı 1'di. Şuranın tamamı. Bakın tekrar gösteriyorum. Şöyle. Şuranın tamamı 1 ise şu DA uzunluğu ne çıkıyor? 1'den buranın çıkarılmış halidir. Yani 1 eksi kosinüs x. Birim çemberde ne demiştik arkadaşlar? Dikkat edin. X açısı alfa açısı almıştın ya. Alfayı x eşittir 1 doğrusu tan doğrusudur. Tanjant x eksenidir. Oraya götürdüm şu uzunlukta aynı açının tanjantı olacak. Yani tanjant alfa. X'i götürdüm 1 doğrusu yarıçapının 1 olduğu için. Burası da tanjant x oluyor. Aynı mantıkla. Bilemediğim bir tek CB kalıyor. Onu da bulmam gerekiyor. Onu nasıl bulacağım? Şöyle bulalım. Benzerlik uygularım. Bunun üçgende temel benzerlik teoremini bilmen lazım. Bakın bunun buna oranı bunun buna oranına eşittir. Tamam mı? Güzel. Şuranın tamamına ben ne diyeyim? K diyorum. Bak dikkat et. 1'in sinüs x'e oranı eşittir K'nın tanjant x oranı. Tanjant sin bölü kos'tur. Şimdi bunları ters çevir çarpalım. İkincisi kos bölü sin ya. Kos x bölü sin x. Pratik yapalım. Bu bunu götürüyor. 1 eşittir k çarpı kosinüs x. İki tarafı da kosa bölelim. Gider. K dediğim değer nedir? 1 bölü kosinüs x oldu. Abo. Bunu da buldum. Tamamı 1 bölü kosinüs x. 1'i de çıkardım mı şurayı verecek bana. 1 bölü kosinüs x eksi 1. Hepsini buldum. Şimdi yerine yazmam lazım. Başka bir şeye ihtiyaç yok. Şimdi bakıyorum. Şurada yazalım. Nerede yazalım? Burayı da kaldıralım isterseniz. Daha işime yaramayacak çünkü benim. Bakalım. AB uzunluğu. Nasıl C'dir yazalım. AB neresi? Şurası. Tanjant x yani sinüs x bölü kosinüs x. Aynen yazalım en sade haliyle. Artı BC uzunluğu. BC uzunluğu ne bulmuştuk? 1 bölü kosinüs x eksi 1. Bak paydaları kosinüs ya, bunda da şu uyanıklığı yapayım. Eksi 1 yazmak yerine eksi kosinüs x bölü kosinüs x yazayım mı? Aynıdır. Bölü CD. CD uzunluğu şudur. Sinüs x.
Artı DA. DA neresi baba? Hah, burası. 1 eksi kosinüs x. Bak dikkat et. Paydalar eşit zaten. Hepsinin kosinüs x. Şuraya dikkat et. Bunun değerine k dersen bu da k olursa aynısı ya zaten. K bölü kosinüs x bölü k gibi çıkıyor. Birinciyi aynen yaz. İkinciyi ters çevir çarp 1 bölü k. Git götürür. 1 bölü kosinüs x. Bunu da çok tekrarladık. Nedir? Sekant x olduğunu bilmen gerekiyor. İşlemleri çok olsa da çok zor bir soru değil. Cevap Edirne. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.